Selamlar selamlar, nasılsınız? SmackTweet'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk SmackTweet'te neler olduğuna bakmak istiyorsan yukarıdaki karta bırakıyorum. O bölüme dair de güzel yorumlar gelmişti. Bakmayı unutma lütfen. Raw için nazar diyelim dedik ama SmackDown için böyle güzel yorumlar beklemiyordum. Çok güzel yorumlar geldi, reytingi bol. Aynı zamanda da senaryosu bol bir bölümdü. Eğer kanala yeniysen ben Efe Rey, bir süreden beri buralardayım. Kendimce sevdiğim şeyi sevdiklerimle beraber yapmaya özen göstermeye çalışıyorum. Biz burada bir aileydik ve ailemi geri kazanmaya çalışıyorum. Sevdiysen bu tarz içerikler gelmeye devam edecek. Gün gün yeni bölümler geliyor. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmazsan çok sevinirim. Benim için bu çok önemli. Tabii ki Cuma gecesinde de bazı gelişmeler oldu. Randy Orton'un konuşmasını dinledik. Aleister Black dönüşün ardından ilk maçına çıktı. United States kemeri Backlash'te yerini aldı. Dörtlü heyecan bizleri bekliyor. Aynı şekilde kadınlar tarafında da bazı kızışmalar oldu. Tiffany Stratton, Nia Jax, Naomi ve Jade Cargill arasında. Bir önceki bölüm gibi Twitter'da bir post attım ve onu sabitledim. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi o yorum altına yazın dedim. Ve cumartesi akşamı geldim, elimde çay, gözümde umut ve bir baktım o yorumlara. Ve şimdi o meşhur tweet'e gidelim. SmackTweet başladı. Bana şovla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi bu tweet'in altına yazın. Onları videoda inceleyeceğim, yorumlayacağım. Uyarı, kullanıcı adınız videoda görünecektir. Evet, bu tweet'i attım. Ve bakalım o tweet'in altına neler geldi. Her hafta Raw ve SmackDown için ayrı bölümler geliyor. Haftaya yine Raw tweet'i salı gününe gelmeden hazır olmuş olur. Twitter'daki X'teki kullanıcı ismim efe rey show, seni orada bekliyor olacağım. Haydi yorumlarda buluşalım. Kampanya mı başlasam haydi yorumlarda buluşalım diye. <laughs> Haftaya görüşürüz. Şimdilik benden bu kadar. SmackTweet'te yorumlarınızla beraber görüşmek üzere. Ne yapsak, ilk tweet ödüllü mü olsa bilemedim ki.